Aslında birçok konu var ama hangisini öncelesem diye zorluyorum işin açıkçası.
Evet.
Mesela 1 milyon üzerinde o günlerde ehliyet affı gündeme gelmişti.
Evet.
Ve onlar şöyle tweetler atmışlardı hatırlarsanız. Ya 1 milyon kişiyiz. Ne olur bizim bu konuyu affedin de biz gece gündüz oraya, siz hangi yardım istiyorsanız biz oraya götürelim. Yeter ki biz sizin için çalışalım, vatanımız için çalışalım, oradaki depremzede için çalışalım diye seslerini çıkartmaya çalışmışlardı. Duyuldu mu o sesler sizce?
Evet, evet. Maalesef duyulamadı. Yani orada çok dramatik olaylar gördük, yaşadık. Gerçekten vatandaşımız orada enkaz altında kalmışken ehliyetim var yok düşünmeden, gece gündüz düşünmeden, kar, çamur, yağmur düşünmeden hayatını tehlikeye atarak bütün varlığıyla, imkanlarıyla oraya koşan şoförlerimiz oldu, insanlarımız oldu. Türkiye hep beraber o yaraya derman olmak için elinden geleni yaptı. Tam da bu zamanda 11 ilin kendisinde dahi orada yaşayan, ehliyeti bir şekilde alınmış olan insanlar vardı. Onlar orada görev yapmak istediler. Çünkü bölgede bölgeyi tanıyan, bilen, özellikle lojistik alanında. Çünkü biz burada şoför derken hani işinden evine gidip gelen vatandaşlardan ziyade mesleği bu olanları kastediyoruz. Hayatı, ailesinin geçimi, şoförlük üzerine olan insanları kastediyoruz. Onlar adına bugün şunu da söylediler açıklıkla. Tamam, biz bir hata yaptık, bir kabahat yaptık ve ehliyetimizi kaptırdık. Bu bekleme sürelerini paraya çevirelim. En azından depremzede insanlarımızın derdine bir derman olsun. Biz razıyız. Böyle bir şey olsun. Bizler işimize, görevimize dönelim. O insanların lehine bir çalışma olsun diye. Hep böyle bir şey yaptılar. Hatta benzer bir durumu bedelli askerlik isteyen gençlerimiz de talep etti. Çünkü düşünün ki şu anda sırf bütçeyi dengelemek adına ödediğimiz araç vergilerini bir kere daha ödüyoruz.
Hı hı.
KDV'ler artıyor falan. Demek ki bir paraya ihtiyaç var.
Yerine kullansın, ödeyelim.
Yani kullanılsın.
Sıkıntı yok.
Evet.
Problem yok. Hiç problem yok.
Dolayısıyla bu tür böyle herkesin razı olacağı, herkesin faydasını olabileceği çözümler bu sağlanabilirdi. Şimdi ceza indiriminin olduğu bir dönemde, farklı farklı güzelliklerin yapıldığı bir dönemde, işte çek yasası mağdurları gibi, ehliyet affı bekleyenler gibi insanların dışarıda bırakılması üzüyor ve gönül kırıyor. Bunları toparlayabiliriz. Hala da geç değil. Belki meclis açılmadan Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnameleriyle ya da meclis açılır açılmaz bunlar çözülebilir diye düşünüyoruz.
Evet, bu arada çek yasası ile alakalı çek borcundan dolayı hapis yatma olayı da maalesef başlamış durumda.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Geçtiğimiz hafta çıktı, başladı bu olay. Biliyorsunuz pandemi döneminde alışverişi bozulan esnafımız alacağını alamadığı için borcunu da ödeyemedi, çeki yazıldı. O dolandırıcıları hariç tutuyorum. Bizim bildiğimiz normal piyasada namusuyla, evet tabii namusuyla sicili temiz ve işini güzellikle yapan, yıllardır bu işi yapan esnafları kastediyoruz.
Onlar cezasını çeksin tabii canım yani. Sonuç.
Bu insanların pandemi zamanında bütün dünyadaki büyük bir kriz döneminde alacakları ve borçları dengesi kaybolduğu için işlerinden oldular ve çekleri döndü. Ve devletimiz de onlara hemen para cezası kesti. Büyük bir para cezası. Bu cezayı ödeyemeyenler otomatikmen 5 yıla varan hapis cezasıyla karşılaştılar. Pandemi nedeniyle bu insanlara izin verilmişti geçici olarak. Bu izin bitti <coughs> ve bu geçtiğimiz hafta tekrar cezaevine döndüler. Çok kendileri adına kabul edilemez, çok zor gelen bir durum. Esnaf borcunu ödeyemediği için hapse gidiyor ama hem de deprem yüzünden, pandemi yüzünden değişik nedenlerle, hatta bizim Türkiye ile Amerika arasındaki Trump'la olan didişmelerimiz bile onları etkilemişti.
Şimdi deprem yüzünden, salgın yüzünden.
Dolar kurlarının falan artması. Dolayısıyla burada borç hapiste ödenmez. Esnafımıza destek olarak gerçekten borcunu çalışarak ödemesini sağlamalı. Bizim esnafımız şöyle önemli. Bizim geçmişten geleceğimize kültürümüzü, medeniyetimizi taşıyan, sosyal dayanışmayı taşıyan ve yaygınlaştıran, onu destekleyen bir halk kitlesi, ahilik kültürünün devamını sağlıyor esnaf. Eğer esnafımızı kaybedersek her yer büyük sermayenin şubelerine dönecek. İnsanlar da bu büyük sermayenin maaşlı elemanlarına dönecek. Dolayısıyla bizim esnafımızı korumamız lazım. Devletimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Adalet Bakanlığı'ndan bu konuda daha merhametli, daha sıcak yaklaşımlar bekliyoruz. Herkes aslında gerek ehliyet affı konusunda gerekse çek affı konusunda, çek yasası konusunda daha sıcak yaklaşımlar bekliyordu. Nedense bir unutulma oldu. Biz yine görevimizi yapalım, hatırlatmış olalım.
Evet.